Şimdi bakınız, Nazım Hikmet'in poetikasındaki strontium doksan imgesi hangi ölçüde karmaşık ve berraklıktan yoksun ise bu Wikipedia'nın güya <clears throat> ilmi e, bir konuyu izaha kavuşturma iddiasındaki, yani öyle bir havası var hiç değilse, aynı ölçüde bulanık. Yani e, ne sanatla ne e, bilimle bu konuda demek ki bizim aydınlanmamız mümkün değil. Ama e, belki <clears throat> bu konuda e, bilgi edinemesek bile sağduyumuzla düşünerek bir şeyleri bulabiliriz. Şimdi Şimdi bu resmi bilim tarihi diyor ki Demokrit diye bir adam vardı. Eski Yunanlı, atomculuk kuramını icat etti ya da ortaya attı. Peki bu eski Yunan iki bin beş yüz yıl evvel. Şimdi iki bin beş yüz yılın şuradaki kronolojiyi çekelim. iki bin o zaman çengelli atomlardan bahsolunuyormuş. Çengelli atom. Çengelli atom iptidailiğinden nasıl peki bu, bu ölçüde bir sofi-, sofistikasyona gelindi? Şimdi, e, ve bu hangi, e, süreçte bu kadar hızlandı? Şimdi, e, çengelli atomları, çengelli iğneyi, e, veya bir şeyin bir şeye çengellendiğini biz tasavvur edebiliriz. Atom atoma, e, diyelim ki, e, fiziki bir şeyle geçmiştir veya birbirini tutmaktadır. O bağlar çözülür mesela zamanla ya da, e, şöyle çekiştirildiğinde metali esner mesela veya çıkar oradan ya daha fazlası gelir takılır, daha karmaşık bir, e, çengelli iğneler şeyi olur. Şimdi biz bunu empirik olarak bilebiliriz. Ama bu sofistikasyona ulaşmış, teknik jargonuna bürünmüş, mistik hale getirilmiş bir şeyden bizim bir şey anlamamız mümkün mü? Biz fanilerin. Şimdi Bir noktadan sonra bilimin bir gizemcilikten farkı kalmayınca o zaman insan şöyle düşünüyor. Bu bir eğer bir hurafeler yığını, bir gizemcilik haline geldiyse bunlara hiç itibar etmeyip insanın kendi yalın sağduyusuyla düşünmesi e, akıl kârıdır fikrine varıyor ve o zaman da bilim denilen şeyin e, defterini kapıyorsunuz. Şimdi ya da kitabını. Peki şimdi bu yüzdeler hesabı ilmi bir şey midir? Benim bildiğim kadarıyla bilimin klasiklerinde, o klasik metinlerinde yüzde diye bir şey yok. Yüzdeyi gördüğünüz yerde orada bankayı görmeniz lazım. Çünkü percent'tir o. Dolayısıyla bir de öyle bir şüphe bulutu var. O mantar bulutu gibi. Şimdi bunların, bunların hangi ölçüde menfaat gayesiyle yazılarak üretildiği, hangi ölçüde saf bir bilimsel yaklaşımla veya hakikati tasvir ve temsil etme maksadıyla üretildiğini ayırt edebiliyor muyuz? Ee, ve bu durumda e, menfaatler ve kuvvetli menfaatler ve organize menfaatler söz konusu olduğunda e, orada hakikat olmaz. Şimdi e, Nazım Hikmet'i bu şekilde eleştirdik ama bugün yani e, belki de şiirin hakikat kıymetinin, yani sanatın hakikat kıymetinin bilimden çok olduğu fikrine de varılabilir. Çünkü bilim öyle bir hokkabazlık haline geldi ki hakiki sanatın, yani hakikisinin bilgiyi verme, bilme edimi olarak işlev görme vasfının bilimden çok olduğu da öne sürülebilir. Ama bir de şöyle düşünmek lazım. Bunları çapraz olarak okuyarak, çapraz olarak birbiriyle kıyas ederek bir takım defolarını ortaya çıkarma gibi bir yaklaşım da bana mantıklı geliyor. Bakınız, Nazım Hikmet'i eleştirirken bilimin bazı verileriyle onun demagojilerini anlıyoruz. Ama e, Bazen bilim, güya bilimsel bir metni sanat gözüyle, sanatkar gözlüğüyle yorumladığımızda oradaki e, hurafe denilebilecek şeyleri de seziyoruz.